Çok acil satılır arkadaşlar. Emsallerinden iki buçuk milyon T L daha uygun. Çok güzel bir villadayız. Fiyatımız on yedi milyon yedi yüz elli bin T L. Az biraz da pazarlığımız var arkadaşlar. Efeler Mahallesi'nde üç yüz metrekare arsa üzerinde tam müstakil lüks bir villayı tanıtım yapmaya geldik arkadaşlar. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. iki yüz kırk metre değil, iki yüz altmış metrekare değil, üç yüz metrekare arsa üzerine kurulu villaların en uygunundayım şu anda. Bölge emsallerini araştırabilirsiniz. Fiyatımız on yedi milyon yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. Tam müstakil, dört artı bir, alt katta yatak odası bulunan, havuzu, otoparkı bulunan, akıllı sistemli, ayrı mutfaklı çok şık bir villa arkadaşlar. Tanıtıma başlayalım. İçeriye girdiğimizde yaya girişinin ve otopark girişinin bulunmuş olduğu nokta aynı nokta arkadaşlar. Burada ortalama yirmi metrekare büyüklüğünde güzel bir yüzme havuzumuz mevcut. Buradan devam edelim, villanın etrafından gösterelim. Ondan sonra içeriye geçelim arkadaşlar. Villamız tam müstakil. Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize iki kilometre mesafede, ihtiyaç yerlerine bir kilometre mesafede oldukça şık, oldukça güzel, ışıl ışıl, mükemmel bir villadayız arkadaşlar. Dış cephemizde dekoratif sıva, aynı zamanda da belli metre aralıklarla apliklerin koyulması gayet şık durmuş. Kamera tesisatlarımız hazır, kablolarımız hazır. Denildiği takdirde rahatlıkla kırım döküm yapmadan kameranızı da rahatlıkla koyabilirsiniz arkadaşlar. Villanın bu cephesinde bahçe kısmımız bu şekilde arkadaşlar. L şeklinde ortalama bir yirmi beş metre uzunluğunda güzel bir e, bahçe alanımız burada mevcut. Çam ağaçları var, çimler var, limon ağaçları var, farklı bitkiler var. İsterseniz siz çeşitlendirebilirsiniz. İsterseniz buradaki bu çeşitlilikten de azat edebilirsiniz bahçeyi. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Bu taraf villanın otopark girişinin ve yaya girişinin bulunmuş olduğu nokta arkadaşlar. Burada güneş kırıcılarımız, güneş kırıcının altında ledlerimiz oldukça şık durmuş arkadaşlar. Alarm tesisatımız hazır. Akıllı sistemli, aynı zamanda görüntülü diyafonlu şık bir villa arkadaşlar. Fiyatımız on yedi milyon yedi yüz elli bin T L. İçeriye doğru geçelim. Zemin katta giriş yaptığımızda benim sol tarafımda vestiyer alanımız ve burada bir bench alanımız mevcut arkadaşlar. Kapak sayımız oldukça güzel. Gayet şık bir burada bir dolabımız mevcut arkadaşlar. Hemen sağ tarafım, sizin sol tarafınızda zemin katta bulunan mutfaktayız arkadaşlar. Gel böyle mutfağı da gösterelim. Siyah ve beyaz desenlerin bulunduğu, renklerin bulunduğu gayet şık bir mutfak arkadaşlar. Tavana kadar olması bunun temizlik açısından ev hanımlarının sevebileceği güzel bir mutfak desenimiz burada mevcut. Tezgah uzunluğumuz gayet güzel. Burada bir akıllı evyemiz var arkadaşlar. Zeminde altmışa yüz yirmi seramikler tercih edilmiş. Buradaki sürme kapıdan da biraz önce sizlere bahsettiğim güneş kırıcıların altına rahatlıkla girebiliyorsunuz. Burada bir geniş buzdolabı alanımız. Aynı zamanda buzdolabının da üstlerine bu şekilde kapak yapması oldukça şık durmuş. Sadece ayrı mutfak diye geçmeyelim. Burada rahatlıkla bir masa koyup kahvaltınızı yapabileceğiniz güzel bir alanımız da burada mevcut arkadaşlar.
Holümüz çok geniş, holümüz çok güzel. Yani buradaki bu ferahlığı, zemin kattaki ferahlığı, boğuculuğu burada kesinlikle yok. Hemen burada Audio markanın akıllı sistem kontrol paneli. Tek tuşla evinizi rahatlıkla kontrol edebileceğiniz alanımız burada. Mutfağın hemen yanında, benim sağ tarafım, sizin sol tarafınızda zemin katta bulunan yatak odası mevcut arkadaşlar. Eğer ailenizde bir yaşlınız ya da bir e, engelli bir bireyiniz var ise zemin katta bulunan yatak odası sizler için bir numaralı tercih oluyor. Bu da o villalardan biri. Fiyatımız on yedi milyon yedi yüz elli bin T L. Alırken kazanmak istiyorum dediğiniz güzel bir villadayız arkadaşlar. Emsal fiyatlarından iki buçuk milyon T L daha uygun çok güzel bir villa arkadaşlar burası. Zeminde yine altmış yüz yirmi seramikler tercih edilmiş. Elmas desenli spotlarımız ki tavan e, yüksekliği de çok güzel. Yani herhangi bir boğuculuğu yok arkadaşlar. Gayet şık. Buradaki sürme kapıdan da villanın arka cephesindeki alana rahatlıkla girip çıkabiliyoruz. Zemin katta bir adet de ortak kullanım tuvalet banyomuz mevcut. Oldukça şık bir ortak kullanım tuvalet banyomuz mevcut arkadaşlar. Duş alanımız gayet güzel. Duşlamamızı yine seramiğin arkasına saklamış. Oldukça güzel durmuş. Havalandırma penceremiz buraya yetecek büyüklükte. Herhangi bir e, koku ya da nem yapma durumu olmaz arkadaşlar. Bundan dolayı da büyük bir artı. Hilton banyo dolabımız oldukça şık. Gömme rezervuarımız Vitra marka. Çoğu villada gördüğümüz gömme rezervuarımız da burada mevcut arkadaşlar. Merdiven altında şu an beyaz taşlar ve yapay bitkilerle bir süsleme yapılmış. Eğer siz bunu istemezseniz burada burayı kaldırıp çamaşır makinesi bölümü olarak da kullanabileceğiniz bir alan burada tercih olarak sizlere sunulmuş. Tamamen size kalmış. Çünkü çeşmemiz ve aynı zamanda giderimiz de burada merdiven altında mevcut arkadaşlar. Villanın salonuna geldik. Oldukça güzel, oldukça şık bir villamız salonu mevcut arkadaşlar. Şu köşeden çekebilirim sana zahmet. Metrekare büyüklüğünü tam gösterebilmek için diyorum. Televizyon ünitemiz hemen burada. Oldukça şık, oldukça güzel bir televizyon ünitemiz mevcut. Televizyon ünitesinin her iki cephesine de bu şekilde L E D'li vitrinleri koyması. Buraya isterseniz biblolarınızı, isterseniz koleksiyonunuz varsa buraya rahatlıkla koyabilirsiniz. Ve aynı zamanda burada kolonun arka kısmında kalan yere de bu şekilde bir vitrin koymuş. Nasıl kullanmak istediğiniz tamamen size kalmış arkadaşlar. Zeminde altmış yüz yirmi seramikler, elmas desenli spotlarımız ve ters tavanın altında, hatta ters tavanını da merdiven gibi yapmış. Her tarafa da amber rengi koymuş. Oldukça şık durmuş. Ortada da çok güzel bir elmas desenli avizemiz mevcut. Kat kalorifer tesisatımız hazır. Yaz kış oturuma müsait. üç yüz metrekare arsa üzerinde tam müstakil dört artı bir çok güzel bir villa arkadaşlar. Buradaki sürme kapıdan da e, çelik kapının bulunmuş olduğu alana, buradaki sürme kapıdan da havuz alanına rahatlıkla çıkabiliyoruz. Aynı zamanda havuza çıkmakla kalmayıp burada şezlong koyabileceğiniz, sandalye koyabileceğiniz bir alanımız da burada mevcut. Çoğu villada bazen giriyoruz. Bir basamak atıyoruz havuza ama buradaki genişliği görebiliyorsunuz. Bunun da artısı üç yüz metrekare olması, emsal fiyatlarında dediğim gibi iki buçuk milyon T L daha uygun bir villa arkadaşlar. Dubleks bir yapı. Toplamda dört artı bir, dört adet yatak odası, ayrı mutfaklı, akıllı sistemli, şık bir villa, ışıl ışıl bir villa arkadaşlar.
Üst kata çıkarken merdiven altı ledleri ayrı bir ambiyans buraya katmış. Üst kata çıktık. Üst kata çıktığımızda burada üç adet yatak odası, bunlardan biri ebeveyn banyolu, bir adet ortak kullanım tuvalet banyomuz mevcut. Önce ebeveyn banyolu yatak odasına geçiyorum. Ön cepheye hakim olan ve bu villanın en büyük yatak odası arkadaşlar. Otopark alanının ve havuz cephesine hakim olan güzel bir yatak odası arkadaşlar. Yatak başlığını bu şekilde koyduğumuzda burada sizlere kullanabileceğiniz kocaman bir alan kalmış. Yatak odası nasıl kullanmak istediğiniz tamamen size kalmış arkadaşlar. Gardırobunuzı, şifonyerinizi, komodinizi, işte makyaj masasını koyabileceğiniz büyüklükte oldukça güzel bir, oldukça şık bir yatak odası. Zeminde altmışa yüz yirmi seramikler, yine ışıklandırmamız, e, elmas desenli spotlar ve amber renkli ledlerimiz ters tavanda bizleri karşılıyor. Ben bu villada en çok tavan uzunluğunu çok sevdim, tavan yüksekliğini çok sevdim. Çünkü oldukça ferah duruyor. Yani her odaya girdiğinizde, salona girdiğinizde, mutfağa girdiğinizde bu ferahlığı, bu tavan eğiminden dolayı, tavan yüksekliğinden dolayı alabiliyorsunuz. Ebeveyn banyosuna geldik. Gömme rezervuarımız hemen burada. Burada bir doksana doksan bir duş alanımız mevcut. Hilton banyo dolabımız burada ve Hilton banyo dolabının yanında bu şekilde bir işte havlu vesaire kullanabileceğiniz güzel bir kapaklı dolap yapılmış. Yine havalandırma penceremiz buraya yetecek büyüklükte güzel bir ebeveyn banyosu arkadaşlar. Tam köşeden bir göster. Arka cep, burada da bir küçük havalandırma balkonumuz var. Oraya da atlamadan söyleyeyim. Hava almak isterseniz oradaki balkona rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Araçla yedi sekiz dakikada istediğiniz her yere, denize, ihtiyaç yerlerine gidebileceğiniz güzel bir lokasyondayız arkadaşlar. Villa harika. Yani videoyu sonuna kadar izleyin. Her detayını sizler de sonuna kadar izleyin. Villadaki konuşulan işçiliği, villada kullanılan malzemenin kalitesini videoda nasıl anlaşılıyor bilmiyorum ama beğendiğiniz takdirde iletişim numarasından beni arayıp bu villayı canlı gözle görün. Beğeneceğinizin garantisini veriyorum. Bu kadar net söylüyorum arkadaşlar. Emsal fiyatlarından da iki buçuk milyon T L daha uygun bir villa değil. üç yüz metrekare arsa üzerindeki villalardan bahsediyorum. Bakın üç yüz metrekare arsa üzerindeki villalardan bahsediyorum. Yatak başlığını bu şekilde koyduğumuzda hemen kameranın şu an bulunmuş olduğu noktaya dört kapaklı beş kapaklı gardırobı koyabileceğiniz güzel bir alanımız burada mevcut. Ortalama büyüklükte, ortalama on beş on altı metrekare büyüklüğünde güzel bir yatak odası. Yine tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Elmas desenli spotlarımız, amber renkli ledlerimiz her yatak odasında olduğu gibi burada da var arkadaşlar. Yine burada diğer yatak odasıyla ortak kullanım bir balkonumuz mevcut. Devam edelim. Kat kalorifer tesisatımız hazır. Yaz kış oturmak isterseniz rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir villa arkadaşlar. Burada bir e, merdiven holü diyeceğim. Burada bir merdiven holümüz mevcut. Hemen sağ tarafımızda bu katta bulunan ortak kullanım tuvalet banyomuz mevcut.
Hemen burada çamaşır makinamız. Burada da bir e, isterseniz dolap olarak kullanabileceğiniz raf koyduktan sonra isterseniz de termosifon koyabileceğiniz alan burada arkadaşlar. Termosifon kullanmak istemiyorsanız da kurutma makinesi olarak kullanabilirsiniz. Hilton banyo dolabımız burada. Oldukça şık. Aynı zamanda aynanın etrafında bu şekilde led koyması buradaki ambiyansı farklı bir hava katmış diyebilirim. Hemen burada da Hilton banyo dolabının yanında yine bir havluluk vesaire koyabileceğiniz güzel bir dolabımız burada mevcut. Gömme rezervuarımız burada. Vitra marka. Duş alanımız oldukça geniş, ferah bir duş alanımız mevcut. Banyo e, normal metrekarelerden daha büyük bir banyo arkadaşlar. O yüzden oldukça şık ve ferah duruyor. Yine havalandırma penceremiz buradaki banyoya yetecek büyüklükte. Bundan dolayı da dediğim gibi herhangi bir nem, herhangi bir rutubet vesaire burada yaşamazsınız. Bu villanın son yatak odasına geliyorum. Yine zeminde altmış yüz yirmi seramikler. Yatak başlığını bu şekilde koyduğumuzda burada şu artıyı da size bahsetmeden geçmeyeyim. İsterseniz buraya gömme dolap yapabilirsiniz. İsterseniz yok ben gömme dolap istemiyorum diyorsanız da siz buraya ekstradan bir e, mobilya firmasından gardırobunuzu alıp koyabilirsiniz ki gömme e, dolap buraya bence güzel olur. Genişliği de oldukça güzel olur. Çünkü burada bir kolon boyu genişlik var. Yani burada ortalama bir yetmiş santim vardır diye düşünüyorum. yetmiş santim derinliğinde. Burada güzel bir dolap, güzel bir saklama alanı. Burada rahatlıkla e, sizlerin ihtiyacını göreceğini düşünüyorum. Hemen yatak başlığını buraya koyduğumuzda arkadaşlar rahatlıkla kullanabileceğiniz bir yatak odası burada var. Dördüncü yatak odasına geldik. Dediğim gibi toplamda dört yatak odası var. Zemin katta da yatak odamız mevcut. Ayrı mutfaklı. Emsal fiyatlarından iki buçuk milyon T L daha uygun. Fiyatımız on yedi milyon yedi yüz elli bin T L. Beğendiğiniz takdirde iletişim numarasından beni arayıp bu villa ile ilgili en şeffaf, en detaylı bilgi benden alabilirsiniz arkadaşlar. Bu villanın tanıtımı bu kadardı. Bu ve bunun gibi yeni video ve yeni tanıtımlar için beni takip etmeyi unutmayın. Bu villada olmasını düşündüğünüz güzel tavsiyeleriniz var ise yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki turda görüşmek üzere. İyi günler.